Kendime donate atabiliyor muyum ben? Aa, atabiliyorum lan. Oluyor lan. Dur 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 dur. Ya kredi kartı falan soruyor. Onunla mı uğraşacağım lan? Ha dur. Dur bakayım. <laughs> Harika. <laughs> Yapma lan. Aa doğru lan. Ben şimdi kendime yirmi lira attım. Orada şey dedi zaten. Üç buçuk lirası vergi dedi. Ana ben evet durup dururken YouTube'a ve Tayyip'e para verdik ama. Ha siktir. <laughs> Kendi kendimi kazıkladım lan. <laughs> Amına koyayım, millet vergiden kurtulmak için tilkinin aklına gelmeyecek şeyleri yapar. Ben kendi kendimi dolandırıyorum işte. Evet. E, Galatasaray İktisat selam. <laughs> Bunu söyleyelim yine değil mi? <laughs> Fatih almıştır kayıtları canım. Fatih'ten kaçar mı? Abi sen de bir devletçilik gördün. Vergi vermeye yer arıyorsun. İşte hocam Kemalist tedrisattan geçtik yani. Kurtulmamız biraz zaman alıyor. <laughs> Hala devletçi hislerimiz var. <laughs> Peki kendime üye olabiliyor muyum? Dur bakayım. Ha yok. Sticker var, chat var. O yok. Oğlum niye böyle bir seçenek var lan? Çok saçma. Eyvallah Susamuru. Eyvallah hocam. Abi kendini banlamayı da dener misin? <laughs> Var mı lan edit? Aa, alsam ne olur acaba? <laughs> Donate atmadan önce kahkahayı tutman çok iyiydi. <laughs> Oğlum bir <laughs> ihtimal vermiyordum. Ben son anda olmayacak falan diyecek sandım. <laughs> Amına kodumun YouTube'u. Pay alma fırsatını hiç kaçırmıyor ha. <laughs> Demişlerdir ki abi bu yayıncılar kendi kendine donate atabilsin mi? Çok saçma. Atsın atsın. Salağın teki kesin yapar. <laughs>